Herkese merhaba arkadaşlar, Dynamite'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Berkin ve bugün sizlerle birlikte e, Chest Rotası serisinin sonunda yeni bir bölümde daha karşınızdayız ve bugün Alaskan Village map'ini tanıtacağım arkadaşlar. Alaskan Village'da gidebileceğiniz rotaları sizlere tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. E, M C S iki'de oynuyordum. Şimdi Maplink diyor ya, e, işte oradan indirdim böyle. Orada oynuyoruz. Bu arada şurayı da tamir edeyim. Heh, dur. Heh, tamam. Or- orada oynuyoruz yani. Bu arada i butonundan arkadaşlar, e, çok güzel F P S bunu. Neyse boşverin. İ butonundan e, şey hangi videolarda? Ha, Tolga ile çektiğimiz video ve e, işte Tolga ile çektiğimiz Skywars videosu ve Tolga'nın çektiği P E S iki bin on altı videosuna bulabilirsiniz. Önceki videodan i butonu koymayı unutmuşum. E, ama bu videoda unutmayacağım. Bu arada konuşamıyorum çünkü saat on bir yani. Biraz da uykum var ama yine de sizler için video çekeyim dedim. Ee, tamam. Şimdi ilk başta ee, şu trafo rotasını göstereyim. E, biliyorsunuz ama ben yine de göstereceğim. Kesin ilk, ilk başta ortaya koşun arkadaşlar. Ortadan chest toplayın diyorum. Eğer trafoya gidecekseniz şöyle yapın. Ee, ne yapın? Ee, şuradaki chest tier iki'ydu galiba. Bunu alın. Ardından gidin şu taraftan. Ee, gidin gidin gidin. Şurada da bir tier iki var. Onu alın. Ardından büyük ihtimalle şurada bir kılıç chest'i var. Bundan çoğunlukla kılıç çıkıyor. Diyelim kılıç çıkmadı bundan. Ne yapın? Ee, bir de veya orayı bir adam aldı. Siz buraya gelin. Şu chest'i alın. Şu, şunu ve şunu alın arkadaşlar. İkisinden elbet kılıç çıkar. Ondan sonra da e, böyle geleceksiniz. E, geliyorsunuz zaten buraları biliyorsunuzdur çoğunuz. Ee, şurada trafoda bir tier iki var arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Arkadakileri göstereyim ben direkt ilk başta. Arkadaşlar şurada bir tier bir var. Ve e, şuranın tepesine çıktığınızda bir tier bir var. E, şurada e, şuraya bir girdiğinizde şurada bir tane tier iki var. Bunu da alabilirsiniz. Ve ilerlediğinizde e, şurada da bir tane tier iki var. Bunu da alabilirsiniz. O rotadan sonra e, işte böyle ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum daha doğrusu. E, o rotadan sonra şöyle ilerleyin arkadaşlar. Başka bir rotaya göstereceğim size şimdi. Şöyle ilerlediğinizde direkt buraya da gelebilirsiniz. Şuradan ilerleyip. Şu, şöyle bir yer var arkadaşlar. Bir tane mağara var. Buraya gelebilirsiniz. Güzel bir rota. Benim geldiğim rota bura. İlk başta şu bir dakika neyse. İlk başta şu vincin üzerinde bir tane tier iki var. Onu alın. Ee, M C S G'ye göre söylüyorum. Burada bir tane tier bir var. Şurada bir tane tier bir var. Ee, ondan sonra Ee, şurada bir tane tier iki var. Bunu alabilirsiniz. Ardından mağaraya girin. Ee, tier bir var burada bir tane. Mağarada üç tane tier bir var. Ee, bir tane burada tier bir var. Ee, bir tane burada tier bir var. Ve burada da bir tane tier iki var arkadaşlar. Bu tier iki. Ee, ama UnioCraft'ta tier iki değil bu. Oha. What? Oha, ne oldu lan? Canavar geldi. Korktum. Öyle arkadaşlar işte. Ee, ardından mağaraya geldikten sonra şöyle ilerleyin diyorum size. Ee, ilerleyin. Burada birkaç chest göstereceğim şimdi size. Şurada bir tane tier bir var başta. Ardından şurada bir tane tier iki var. Ee, ardından buraya geldikten sonra böyle ilerlemenizi tavsiye ederim. Ee, böyle ilerlediğinizde bir tane hmm, tier bir var. Ardından şurada bir tane şöyle yaprağı kırınca bir tane tier bir var. Ee, sonra tier bir var. Burada dört tane bir tane daha tier bir var bu da burada. Ve arkadaşlar şurada da bir tane tier iki var. Burada odunlar falan oluyor. Ama o chest'in yeri aynı yine. Kır, kırılmış yani. Neden olduğunu anlamadım, ben kırmadım. Burada bir tier bir var. Şu ağaca çıktığınızda bir tane tier bir var. Bu tier bir. Sonra bu da tier bir. Bu da tier bir. Ben size hepsini göstereyim. Tier one'ları da siz almak istiyorsanız alırsınız. Şu tier bir. Ee, bu tier bir. Sonra trene giriyorsunuz. Trenin içinde crafting table var. Craft yapmak istiyorsanız trene girebilirsiniz. Burada bir tier bir var ve crafting table var. Ardından şöyle yapın. Ben şöyle benim yaptığımı göstereyim size. Ben buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, şu yani olta falan, oltanız falan yoksa buraya gelebilirsiniz. Çünkü burada bir tier bir var. Burada dört tane tier bir var. Şurada tier bir var. Ardından ee, burada da var bir tane tier bir ve burada bir tane tier bir var. Yani oltanız falan yoksa buraya gelebilirsiniz. Şimdi ben yaptığımı söyleyeyim. Şuradan ilerliyorum arkadaşlar ben burayı aldıktan sonra. Ee, ilk başta şuradaki tier bir alın. Burada bir tane tier bir var. Ardından ilerleyeceksiniz. Şimdi iki tane daha tier iki var şuralarda. Tepeye çıkın bu merdivenden. Ardından şöyle ilerleyin. Şurada bir tier iki var.
Ee, ardından buraya tepeye çıktığınızda şöyle çıkılıyor buraya. Ondan söyleyeyim. Geliyorsunuz, böyle atlıyorsunuz oraya. Ee, böyle geldiğinizde tier iki var burada da. Yani iki tane de tier iki var. Aşağı inin. Ondan sonra bir kaç tane daha tier iki daha göstereceğim. Ee, şurada arkadaşlar şöyle bir tane chest var. Ben anlamıyorum neden, onu anlamadım. Şöyle bir chest var arkadaşlar. Dur. Ha, al, böyle alıyorsunuz. Burada da, da tier iki var yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi bambaşka bir rota göstereceğim size. Tekrardan ortaya doğru gidelim. E, bu arada videomuzda altı dakika falan olmuş. Yani artık devam edeceğiz. Yani chest rotalarını tanıtabileceğim rotaları tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi örnek şöyle şurada olduğunuzu farz edelim. Uçalım. Yine ortaya gidin. Ya da ortaya gitmeseniz olur bak. Şurada doğarsanız ortaya gitmeyin direkt. Şurada tier bir var bir tane vinçte. Ve şurada bir nerede? Normalde burada bir tier iki vardı. Orada bir tier iki var, onu alın yani. Burada niye yok? Kırmışlar galiba, bilmiyorum. Ee, sonra burada ilerlediğinizde şurada bir tier bir var. Ve e, M C S G'de galiba burası, şurada bir tier iki var. Bu tier iki de galiba M C S G'de. Ardından ilerliyorsunuz. Ee, ben buraya da geliyordum. Bir aralar bu, bu rotayı kullanıyordum ben. Ee, pardon şunu kaçırdık. Burada bir tier bir var. Ee, tier bir. Şurada bir tane tier bir. Ana ilerleyin şuradan. Burada bir tier bir var. Şöyle bir yer parkur var. Ben çıkamıyorum buraya. Çıkabilenleriniz varsa çıksın arkadaşlar. Merdiven parkurlarında kötü olduğum için. Neyse şöyle çıkıyorsunuz merdivenlerle. Şuradan çıktığınızda zaten tier iki var. Onu da söyleyeyim yani. Ama ben çıkamıyorum yani. Ee, şöyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Burada M C S G'ye göre konuşuyorum bu arada. Ee, şurada bir tier iki var arkadaşlar. Bu tier iki. Ee, burada bir tier bir var. Ee, ardından buradan geldiğinizde burada da bir e, double tier iki muydu? Double tier iki'ydu aynen galiba, aynen. Bir tane böyle double tier iki var. Onu da alabilirsiniz. Galiba onun bir tarafı tier iki, bir tarafı tier bir oluyordu. Öyleydi. Burada böyle bir rota. Ardından işte şurada, şurada ilerlediğinizde iki tane daha fark olacak. Şurada bir tier iki olacak, aman tier bir olacak. Ee, ilerlediğinizde şurada bir tier bir olacak. Ve şurada bir tier iki olacak arkadaşlar. Bu tier iki. Bunu alabilirsiniz.
Ve e, şurada bir tier one'dı bu. Aynen galiba tier one'dı. E, ve şurada da bir tier iki var. Ayrıca şuradakini de göstereyim. Burada bir tier bir var. Şu arabadan çıktığınız zaman tier bir var. Ee, bakayım başka rota kaldı mı? Yok, evet, başka rota kalmadı zannımca. Kendi başka rotalar üretmiş olan olabilir. Ben kendi bildiğim. Ha, dur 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 şuraya bak, Vinç'ten gittiğimiz yeri unuttum. Vinç'te oraya gitmeden önce şeye de gidebilirsiniz. Ortaya doğru bir gideyim ben. Ee, orayı da göstereyim mi? Hı. Pardon, ben şeyi söylemeyi unuttum size. Vinç'te direkt oraya gitmek yerine şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şuradan ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle ilerleyebilirsiniz. Ee, ilk başta e, şurada bir nerede? Burada bir tier var ama oraya uzak kalır büyük ihtimalle size. O yüzden siz şuradaki tier bir alın. Ben yani öyle yap ben öyle yapıyordum. Ondan kılıç çıkmazsa şunu alın. Ondan çıkmazsa bunu alın. Bunlar tier bir hep. Ee, e, şurada tier bir. Sonra sonra cema yine tier bir. Şurada da bir tier bir vardı. Onu bulamadım. Ha, şuradaydı o tier bir'da. Hop. Burada bir tier bir var. Şimdi tier ikileri göstereyim. Ee, şu kuyunun içinde arkadaşlar bir tane tier iki var. Ee, şurada bir tane tier bir var. Arabanın altında. Ee, eve girdiğinizde arkadaşlar ee, şöyle çıkın yukarı. Allah, çıkamadım. Heh. Şöyle çıkın yukarı, ee, çıktığınızda şurada bir double tier iki var. Onu da alabilirsiniz diyorum. Ve şurada bir yer daha vardı san sanırsam. Tam emin değilim ama burada bir yer vardı. Tier bir. Ve şu ağacın tepesinde bir yerde tier iki vardı. Ama hatırlamıyorum. Ve son bir yer daha göstereyim. Bak aklıma geldi şu anda yerler. Arkadaşlar yine şöyle geldiğinizde şuraya da gelebilirsiniz. Pek güzel bir yer değil yani. Tier one'lar buralarda işte. Tier one'lar var. Göstereyim hatta ben size teker teker. Ee, şöyle geldiğinizde farz etsek. Hangi, kaç tane vardı? Şurada bir tane var. Şurada var.
Yani var işte. Sonra burada bir tier bir var. Ve craft yapmak istiyorsanız burada bir crafting table var. Ardından çıktığınızda e, burada bir tane tier bir var. Ve şu tepede bir tane tier iki var. Öyle yani, bunları da söylemiş olayım. İşte şurada tier bir var falan. Hep bütün, bütün tier bir'ları gösterme, göstermeye gerek yok diye ben düşünüyorum. Ortaya da gelelim, videomuzu bitirelim. Ee, size gösterebileceğim rotaları gösterdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle bir gelelim. Evet, bitiriyorum. Of. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.